Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte başlayalım. Öncelikle YouTube kanalımı Hasbi olarak göstermek istiyorum. Bakın. Kitle her şey burada gözüküyor. 82 abone için hepinize teşekkürler. Evet, kitleniz konum Türkiye, Azerbaycan. İzleyen herkesin canı sağ olsun. Erkek cinsi babam bunu görmesin. Yok bir şey. Yaşım.
Allah'ım yarabbim.
İzleyen yaş kişilerin neden 25 ve 34 arası, ben çocuk izlesin diye çekiyorum. Beni 30-44 yaşında adam izliyormuş. Allah'ım yarabbim. Burada kanalı Hasbi olarak göstereceğim size. Bu içerim yayında son içerik. <laughs> Niye böyle bir... Bu arada hesabım değişti. Speedrun oynadım var. Hesabım değişti. Annem Roblox silmiş.
Bir tane yabancı şarkı vardı ya.
Burada bizim okuldaki Elif sanıyorum ama inşallah odur yani.
Neydi ismi? Şaka.
Bu da kesin Asmin'dir.
Lagada şagada lagada.
Şey. Bir yorum yazmış. Burada Hasbi olarak tüm yorumları kontrol etme vesaire söylüyorum yani. Sonra bana de. Ben de sana abone oldum canım. Yediyorum kim?
Lorin, telefonum şarjdayken oynama kızım. Sen video mu çekiyorsun?
Anne bak. Evet.
Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Telefonum şarjdayken hiçbir şey yapamazsın.
Anne dur, Hasbibi olarak kanalı açılımını gösterdim.
Tamam, hadi kısa keser misin kızım?
Tamam anne, zaten bir iki oyun Hesabı sildin ya, göstermem lazım.
Oyunu Lori şarjda.
Hesabı silmesen.
Bak, şarjda izin vermiyorum lütfen.
Tamam, kısa keseceğim zaten. Oradan arkada ben kısa kes. Bu Berdi Başak. Bizim mahalleden arkadaş. Aynı okuldayız.
Lorin, takipçilerini gösterme insanlara.
Anne kısa kesiyorum zaten.
Ayıptır.
Bir iki oyuna gireceğim. Brookhaven'a girdim. Bunu kardeşim giriyor. En nefret ettiğim şey bakın. Göstereceğim. Bakın. Bu benim kız kardeşim. Fotoğrafta biraz komik gözükmüş. Kendisi şu an vesaire uyurken tam video çekmem lazım. Bir de Kızılcık Şerbeti. Ay ya. Kızılcık Şerbeti başlayacak. Neyse bir Hasbi Brookhaven'a girip göstereceğim size bir şey şimdi. Kanalımın kısa tanıtımını veya Roblox'umun kanalımın kısa tanıtımını. Tam kısa keseceğim. Abartma. Arkadan lütfen deyip durma lütfen. Kızılcık Şerbo başlayacak birazdan, onu izleyeceğim.
Evet, Hasbi karakterim bu. Yeni hesap açınca biraz öyle oldu. Bu arada bu karakteri değiştirmemi istiyorsanız like atın. Bu arada diyelim siz bu saç çekmemi istediniz. Bak Hasbi olarak gösteriyorum. Bir dakika, bu saç değil ya. Diyelim abla bir, bu birinci sıra, bu ikinci sıra, bu üçüncü sıra, bu dördüncü sıra. Dördüncü sırada sonuncu. Bu saçı istiyorsanız demektir. Yani ben anlarım, tamam mı? Şöyle şöyle sayıp sayıp bana yazın. Mesela diyelim şu kıyafeti istiyorsunuz, bakın kendim. Diyelim bu birinci sıra, ikinci sıra, dördüncü sıra. Dördüncü sırada sonda. Tıkla gitsin. Tabii ben kendi saçımı bir de aynı şekilde tişört sansa mesela anlattım. Karakterleri değiştirmemi istiyorsanız mesela bu gözlükten, bu şapkadan, kedi değiştirme vesaire istiyorsanız like atıp abone olun ve yorumu değiştir yazın. Şöyle şöyle yap yazın. Karakterimi siz de yapabilirsiniz. Kaydedeceğim buralara. Karakterlerimin yaptığı karakter. O la la, bu saç da güzel oldu karakter. Ha, ben Hasiyeli şu saçı çok seviyorum. Karakterlerimin, takipçilerimin yaptığı karakter diye Hasbi kaydedeceğim. Mesela Brookhaven'da benim üstümde şöyle yazıyor. Hasbi kanalın açılış videosunu yayınlıyorum.
Öyle sesini açar mısın kızım şunu?
Böyle yazınca kabul etmiyor.
Bir bakar mısın? Kızım şunun sesini açar mısın?
Kadın umursamazlığı var.
Seviyor beni.
Atilla mı yine? Ne Atilla'sı ya? Yok Atilla filan. Yani bir salak için değer mi? Ne diyorsun sen be?
Ve bakın üstümde böyle yazıyor.
Başkasıyla evlendi, bitti gitti Karsu. Tamam, seni hak etmiyordu zaten. Ya senin kocan çok mu hak ediyor seni yani?
Saçını sever.
Ne demek? Sakın.
Karsu, umarım çeneni kapalı tutarsın.
Sus! Adnan seni aldatıyor.
Eğer mutluluğumu bozacak olursan.
Annem onu biriyle yakaladı.
Ve zor. Sandık kokusunun
Sandık Kokusu yeni bölümüyle.
de gittin Garsosa'da. Neyse fragman çıktı da öyle vesaire izledim. Evet bakın yani.
Bebeğim bakar mısın? Sesini açar mısın? Ve
Aa, video bitireceğim zaten, kızacık
bitir videonu.
Bunu sana ilk söyleyenler hiçbir zaman falan diye bir şey.
Şerbo başlamış. Video kısa kesiyorum. Kanalımı tanıtımını yaptım.
En kabadayısı.
Vesaire bir şey daha göstermek istiyorum.
Şarj diye de bir şey yok mesela. Şarj var.
Benim Instagram kanalım var.
Marş ne? Farz var. Yani şarj.
Instagram'ım var. Şu an annemin Instagram'ını gösteremem.
Ay sen bayağı takılıyorsun bu tür şeylere.
Ya kanalda çalışıyorum ondan galiba. Yani
Kendi Instagram'ımı size fotoğrafla short olarak yayınlayacağım.
din bilgisi iyi olan insanların hastasıyım. Lütfen hiç zorlama yani olduğu kadar olmadığı kadar.
Uzun videodan kanalımı tanıttım. Brookhaven oynadığım videom var.
Aynen.